Cumhuriyet Halk Partisi'ni terör örgütleriyle irtibatlandıranlar alçaklardır ve şerefsizlerdir.
Kılıçdaroğlu tüm bu yaşananları görmezden gelip CHP'yi terörle ilişkilendirenlere karşı vekillerini savundu.
Bu saldırıyı yapanlar sözde CHP'yi terör örgütleriyle irtibatlandırarak yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni terör örgütleriyle irtibatlandıranlar alçaklardır ve şerefsizlerdir.
Kılıçdaroğlu katıldığı bir söyleşide vekillerinin PKK cenazelerinde boy göstermesine dair yöneltilen soruyu gerçeğin tam aksi şekilde cevapladı.
Sezgin Tanrıkulu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sürekli PKK taziyelerine katılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Hiçbir PKK taziyesine katılmadı arkadaşlar. Partide PKK sempatizanların barınmasına neden izin veriyorsunuz? Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Törene CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu da katıldı.
Partisi'ni terör örgütleriyle irtibatlandıranlar alçaklardır ve şerefsizlerdir.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'nin terörle ilişkilendirilmesine isyan etti.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni terör örgütleriyle irtibatlandıranlar alçaklardır ve şerefsizlerdir. Siz bu kentin sokaklarını ayırırsanız, barikatlar kurarsanız bu kabul edilemez ve doğru değildir. Barikatları kuran arkadaşlara da, kişilere de, kim yapıyorsa onu bilmiyoruz tabii. Kesinlikle siz Tahir Elçi'yi seviyorsanız onun vasiyetinin gereğini yapın. Kaldırın onları. Onları kaldırın.
Törene CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu da katıldı.
Erdoğan terörist diyemedi.
Ben hukuk diliyle konuşmaya özen gösteriyorum. O sebeple bunu böyle ifade ediyorum. 50 PKK'lı niteliği taşıyan kişinin, kendisini böyle ifade eden kişinin ayrıldığı yolunda bir bilgi oldu. Bu resmi bir bilgi.
Partisi'ni terör örgütleriyle irtibatlandıranlar alçaklardır ve şerefsizlerdir.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'nin terörle ilişkilendirilmesine isyan etti.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni terör örgütleriyle irtibatlandıranlar alçaklardır ve şerefsizlerdir.
Törene CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu da katıldı.